Malumunuz olduğu üzere Karadeniz bölgesinde özellikle yaz aylarında çok fazla sel felaketi yaşanmakta ve bizim sorumluluk sahamızda yer aldığı için bu bölgedeki sel felaketlerine bizler müdahale etmekteyiz. Bu kapsamda herkesin hatırlayacağı üzere geçtiğimiz Ağustos ayında Kastamonu Bozkurt ve Sinop Ayancık bölgesinde yoğun can kayıpları yaşandı. Bu haber bize ulaşır ulaşmaz en kısa sürede buradan arama kurtarma helikopterlerimizle bölgeye intikal ettik. Bizler Hava Kuvvetleri bağlısı olarak iki helikopterle aktif bir görev icra ettik. Toplamda kurtarılan 1020 personel, vatandaşın 435'ini sadece Hava Kuvvetleri iki helikopteriyle kurtardı.
Görevin bize verilmesiyle birlikte 10 dakika içerisinde kalkış yaptık. Zaten böyle durumlar için hazır beklemekteyiz. Nerede, ne zaman, hangi şekilde olursa olsun birliğimize ihtiyaç duyulduğu an en kısa sürede kalkış yaparak görev yerine intikal etmekteyiz. Görevin verilmesiyle birlikte bölgeye kalkış yaptık. Tabii bizi neyin bekleyeceğini hiç bilmiyorduk. Orada zaten çatıların üstünde insanlar beklemekteydi. Biz hemen en kritik, en öncelikli ihtiyacı olan insanlara ulaşmak için helikopterle vinç vasıtasıyla çatılara inerek onları kurtarmaya başladık. Uçuşumuz ilk gün gece saatlerine kadar devam etti. Yakıtımız bitti, döndük, yakıt aldık, kurtarma görevine devam ettik. Limitlerimizi sonuna kadar zorlayarak kurtarabileceğimiz maksimum vatandaşı kurtarmaya çalıştık.